Herkese merhaba. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Gelir İdaresi Başkanlığı, mükelleflerin oluşturmuş olduğu e-arşiv faturalarının en geç içinde bulundukları günün bir sonraki günü gece yirmi dört sıfır sıfıra kadar Gelir İdaresi Başkanlığı'na raporlanmasını istemektedir. Buna bağlı olarak eLogo'nun özel entegratörlük portalında oluşturduğunuz ya da farklı E R P'lerden oluşturarak portala göndermiş olduğunuz e-arşiv faturaları otomatik olarak özel entegratörünüz tarafından bir rapora dahil edilir ve bu rapor otomatik olarak mükellefin herhangi bir işlem yapmasına gerek kalmadan Gelir İdaresi Başkanlığı'na raporlanır. E-arşiv faturalarınızın raporlarına entegratörlük portalında e-arşiv menüsü altında e-arşiv raporları ekranında ulaşabilirsiniz. Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilen raporların durum alanında başarılı, durum açıklaması alanında G İ B'deki durumu otuz paket başarıyla işlendi yazmaktadır. Hatalı e-arşiv faturaları ilgili günün raporuna dahil edilmemektedir. Hatalı e-arşiv faturalarının rapora dahil edilmesi için hatalarının düzeltilmesi ve başarılıya döndürülmesi için yeniden gönderilmesi gerekmektedir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.